Galatasaray'ın transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Sarı Kırmızılılar, kaleci ve Victor Osimhen transferlerine odaklanmış olsa da birçok farklı pozisyon için çalışmalar devam etmekte. Gündeme yeni isimler girmeye devam ediyor. Bu kez Sarı Kırmızılıların eski gözdesi, yaz dönemi için gündeme gelmiş durumda. Okan Buruk, yıldız oyuncuyu kadrosunda görmek istiyor, yirmi milyon euro gözden çıkarıldı. Lyon'un Gürcü yıldızı George Mikautadze yeniden Galatasaray'ın transfer gündeminde. Özellikle teknik patron Okan Buruk'un isteği üzerine daha önce birkaç kez adı Aslan'la anılan yirmi dört yaşındaki futbolcu, kanat forvet adayı olarak tekrar Galatasaray'ın listesinde. Kulübü Lyon'un borç batağı nedeniyle satış listesine koyduğu genç oyuncu için yirmi milyon euro civarında bir bonservis bedeli gözden çıkarılmış durumda. Fenerbahçe iddiası da var. Mikautadze'nin eş zamanlı olarak Fenerbahçe'ye de önerildiği, ezeli rakiplerin yine bir transfer savaşına girebileceği belirtiliyor. Rolü bile hazır, ön tarafa Osimhen'i almaya çalışan, sağ kanadı Sané'ye emanet etmeye hazırlanan Galatasaray'da, Barış Alper Yılmaz'ın satılması gündemde. Bu durumda sol kanada aynı zamanda ileri uçta da oynayabilen Mikautadze'nin düşünüldüğü, transfer olursa Gürcü Yıldız'ın Osimhen'e yakın bir pozisyonda rol alacağı öğrenildi. bir nokta yedi altı boyundaki oyuncu, santrforun yanında ve arkasında da aynı şekilde etkili olabiliyor. Bu çok yönlülük de Okan Hoca'nın iştahını kabartmış durumda, skora çok yakın. Geride bıraktığımız sezonda Mikautadze, Lyon formasıyla otuz dördü ligde, on biri Avrupa Ligi'nde, ikisi de Fransa Kupası'nda olmak üzere kırk yedi resmi maça çıktı, on yedi gol, on bir asistle oynadı. Genç futbolcu bu maçların büyük çoğunluğunda ileri uçta oynadı, bir kısmında sol açıkta, birkaç kez de forvet arkasında görev aldı.